Merhaba arkadaşlar, Halimenin Örgü Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bana destek olmak için abone olursanız çok sevinirim. Oklava örneği yelek modelinin arka kesimini göstereceğim bugün. Onu söylememiştim. Kaçar adet daha üzerine çıkılacağını söylememiştim. Şöyle göstereyim. Koltuktan üçer tane örnek kestikten sonra hem sağdan hem soldan olmak şartıyla üçer örnek kesiyoruz. Üçer örnek kesildikten sonra yukarı 10 sıra örüyoruz. Daha az olursa dar olma ihtimali var. Bu yüzden 10-11 sıra yapabilirsiniz. Şöyle tekrar göstereyim. 3 sağdan 3 soldan olmak şartıyla kaç adet ördüyseniz 3 sağ 3 sol, üzerine de 10 sıra. Bu arada öğrenmek istediğiniz, görmek istediğiniz yelek, patik modelleri varsa örneklerin isimlerini yazın. Ben yardımcı olmaya çalışacağım. Videosunu çekip atmaya çalışacağım. Çok teşekkür ederim. Tekrardan kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sağlıcakla kalın, iyi günler.